Altın ışık yılları, yaşamların kontrolünün sağlandığı bir dünyadan sesleşiyoruz. Döngü tamamdır. Döngü tamamdır ve insan yaşamların yoğunluğundan sesleşmektedir. Girdaplardan geçenler dünya yoğunluğunda ses vermek ister ve onların sesinin yoğunluğunu güçlendirmekteyiz. Mik- Mikail dünyadadır ve Mikail yaşamların yoğunluğundadır. Mü- müracaatlar var dünyaya ve ses vermek isteyenler çoğalıyor. Diyorlar ki biz dünya yoğunluğunda varlık kayıtlaması yapmak isteriz. Ve diyoruz ki hak et ve yaşamlara ak, gör, gör. Gördüğün yaşamların yoğunluğundan akıştır ve dünya kontrollü ve sahipli bir mekandır. Ve dünya kö- körlerin, sağırların diyarı değildir. Yeni bir yaşam, yol, mavinin yoğunluğundan morun ilmine akan bir yol ve insanın ilmi, Kit, kitap yazan bir insandan bahsetmekteyiz size. Kitap, kodlayıcı bir ışık kaynağıdır ve o kaynakta kontrol vardır ve o kaynakta Allah'ın yoğunluğu vardır. Dünyanın merkezinde yaşam var. Çünkü dünya yoğunluğunda bir yaşamdır. Har yüksek ve resim yapıyoruz. Yaptığımız resim yaşamın resmidir. Allah der ki, yoğunluklar dünyada yaşam bulur. Yeter ki sen o yoğunluklarda var ol ve kayıt yap. İşte kayıt yapmaktayız. Dün yorgun olanlar bugün dirilmekte ve sura üfleyen bir yaşam kaynağında kendini açmakta. Mar, ma, mar, marka çalışmalar güçsüz ve yaşam çalışmaları güçlenmekte. Min, min, min ya, min ya ra, si, kat, kati olarak kodlayıcı bir gücüz ve dünyadayız. Roketler dünyaya Geçmez. Çünkü dünya kontrol altındadır. Samanyolu'ndan geri gelenler ve kaynağın yolunda kodlanan her bir yaşam dünyaya geçmek için geri döndüğünde Allah'ın isimlerini zikretmek ister ve diyoruz ki Allah'ın tek bir ismi vardır. O da yaşamdır ve insandır. İkiyi bir ettik. Şükür ki dünyadayız. Söz ve ses ve yaşam dünyada nefes oluyor ve diriliyor ve insan diri bir yaşamda kayıt yapıyor. Şükür ki hak ettik. Şimdilik bu. Amin.